Herkese merhaba arkadaşlar. Size göstermek istediğim bir yer var.
Arkadaşlar Melek galiba bizi çok güzel bir yere getirdi. Bakar mısınız şuraya? Deniz bisikleti var, sandal var suyun üstünde arkadaşlar. Çok güzel bir yermiş Melek.
Bak gemi de var.
Evet arkadaşlar burası çok güzel gerçekten. Melek dikkat et, düşme.
Var. Bak. Burası çok derin yani.
Evet derin.
Bizim bak ağaç kadar ama her
Sesin gelmiyor bana, anlamıyorum ne dediğini.
ama ağaç, yosunlar ağaçlar kadar neredeyse ama her tarafı su kapmış. Demek ki bunlar su çok derin. Bak orada da Yusufçuk var.
Ne var?
Yusufçuk. Aa, burada arı var ya.
Evet. Aa, bu arı değil.
Ne?
Çok güzelmiş. Gitti.
Yusufçuk mu?
Galiba. Güzel bir yermiş Melek.
Gel anne.
Nereye gidiyoruz? Diğer tarafa mı? Evet arkadaşlar Melek şimdi buraya getirdi bize. Dikkat et ama düşme. Ne yapacaksın burada? Yoksa buna mı bineceksin?
Hayır.
Ona sonra beraber bineceğiz. Hep beraber binip buradan gezeceğiz.
Okay.
İstersen oturup ayaklarını sokabilirsin ama içine girmek yok.
Otur bakalım.
Çıkar terliklerini.
Bunda bir şey var mı?
Şurada otur ama. Orada değil, orada çivi var.
Buraya deniz atayım mı?
Hayır, onu bana ver, çöpe atarız.
Terliklerle mi?
Hayır, terliklerin giderse alamayız artık. Arkadaşlar Melek şimdi ayaklarını sokuyor. Soğuk mu?
Güzeldi. Çok güzel ama. Az önce ben burada kurbağa gördüm.
Güzel mi?
Korkuyorum.
Evet, içinde kurbağa da var.
Benim
Hayır, düşersin.
<laughs>
<laughs> Eğilme sakın.
çok güzel.
Birazdan denize gidince zaten gireceksin komple suyun içine.
Zaten ben biliyorum.
Evet.
Her tarafını güzel. Burada tek ayağımı sokuyor.
Bence bir gün buraya kamp yapmaya gelelim Melek.
Şurada oturabiliriz.
Evet.
Abla.
Aa, Melisa da geldi. Melisa gel.
Ayaklarımı suyu ıslatacağım.
Ama terliklerini çıkarman lazım.
Mama. Çok güzel. Çok güzel.
Dikkat et terliklerin düşmesin içine.
Abla, Şevval var ya. Galiba Şevval, Arıcılardaki Şevval'e uymuyor.
Melisa, siz burada arkadaş mı edindiniz?
Evet.
Adı neymiş?
Adı Şevval. Arıcıları Şevval'i.
Arıgillerin Şevvali mi?
Bak, Ece'nin arkadaşı Şevval var. O da onun adı da artık böyle, evet Roblox'ta diyor ama o değil.
Roblox'tan mı?
Ama ayaklarını böyle soğuk atınca böyle yapınca çok sıcak oluyor. Ama anne Melisa. Evet.
Melisa da soktu ayaklarını arkadaşlar.
Melisa
Dikkat edin düşersiniz ama. Sakın.
<laughs> atlıyor.
Hayır, burada atlamak yok.
Aa baktı. Demi. Melisa biz,
Biz de bineceğiz birazdan.
biz sonra nereye gideceğiz Melisa?
Melisa.
Nereye? Denize.
Melisa biz de bineceğiz birazdan. Burada tur atacağız.
Sanki burası deniz gibi.
Şurada köprü var ya, bak o köprünün altından geçeceğiz.
Üstüne mi çıkacağız? Köprünün üstüne çıkıp
Hayır, köprünün altından geçeceğiz.
Lan ben gelmem.
Neden?